Değerli hocam, kıymetli jüri üyeleri ve sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Otobüsten indiğiniz gibi o resimvari doğasıyla sizi kucaklayacak olan bu şehre alışmanız çok vakit almayacak. Neden mi? Çünkü size tarihi bir doku ve modern bir yaşamı birlikte sunan Çanakkale, deniziyle, doğasıyla, insanıyla birçok unsuru güzel kombinlemiş bir şehirdir. İlk geldiğinizde, özellikle büyük bir şehirden geldiyseniz, burası size küçük ve sıkıcı gelebilir. Ama hiçbir şey yok diye şikayet etmeyin. Zamanla her şeyi bulursunuz burada. Sizin için bir yuva olur burası. Yürüyerek keşfedeceğiniz, Anadolu köylüsünün en bozulmamış haline tanıklık edeceğiniz bir şehir. Hangi şehirde canınız sıkıldığında ya da sadece çay içmek istediğinizde Anadolu'dan Avrupa'ya geçmek bu kadar basit ki. Tarihi dokusu ve doğal güzellikleriyle ünlenmiş bu muazzam şehir, günlük yaşamda da eğlenceli vakitler geçirebileceğiniz bir yerdir.
Burası markalı ayakkabılarınızla koşarken dedelerimizin bir zamanlar kanlarıyla bağımsızlığımızı kazandığı ve izlerini hala görebildiğimiz nadir bir yer. Şakir Ziraat ve Ç3 üçlemesine ayak uydurduğunuzda sonsuza kadar içinden çıkmak istemeyeceğiniz bir şehir. Bir zamanlar silahta kurşun kalmadığı için üzülen insanların, mutluluğu iPhone ekranlarında arayan torunları Ç2 ve Ç7'ye tek bir kent kart basımıyla tüm şehri turlayabilirsiniz. Ciddi ciddi bir Çanakkale turu vaat ederler. Böylelikle şehrin pastoral dokusunu keşfetmiş, hatta çobanlara dahi selam etmiş olursunuz. Boğaz manzarasına karşı Dardanel ton yiyip Biga ayranını içtikten sonra Marlboro'ya gelen zamı umursamayacağınız tek şehir. Gençler, unutmayın, muhtaç olduğunuz kudret Hangover'ın masalarında değil, Boğaz'ın sularında saklı.
Çanakkale'nin harikalarından bahsederken üniversitesini atlamak olmaz tabii. Şehrin en güzel yerinde konumlandırılmış, birbirinden güzel ve her zaman farklı fakülteleriyle öğrencilerine kapılarını açan bir üniversitedir Çanakkale 18 Mart Üniversitesi. Üniversitenin vazgeçilmez özelliği olan kütüphanesinde rafların arasında dolaşıp mest olurken harika manzaralı masalarında 7/24 kitaplarla dilediğiniz gibi zaman geçirebilirsiniz. Sırf bu özelliği yüzünden oturacak yer bulamazsanız şaşırmayın. Çünkü yakalayacağınız bu manzara size eşsiz duygular yaşatacaktır.
Her gün batımında gökyüzünü muhteşem renklerle bezenip muazzam boğaz manzarasıyla adeta dans etmesi sizi çok etkileyecek. Buna bir de insanların sıcaklığı, sokağa yansıyan samimiyeti, şehrin kaostan uzak, sakin, duru hali eklenince Çanakkale şimdiye kadar gezip gördüğünüz, bildiğiniz yerler arasından sıyrılıp hayatınızın bir parçası olacak.
Ve şehirde kendinizi değerli hissedeceğiniz fırsatların kapısını açıp, Çanakkale'yi daha çok sevip, daha çok bağlanmanıza sebep olan Koza Gençlik Derneği ailesiyle de tanıştıysanız, Çanakkale artık sizin için vazgeçilmez olacaktır.
Alkış. Bravo. Bravo.